Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte craftrise ve Skywars oynayacağız. Kanalımı yeni görüyorsunuz. İşte abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde beni sevindirmiş. Şimdi gençlerimi karşılığı vermiyorum. Hemen şöyle sandıklarımızı topladık. Ve bugün sizlere güzel bir konum var. Efsane YouTuber olanlardan, eskilerden Mergen'in geri dönmesinden bahsedeceğim. Tamamdır. Hemen şöyle ortamıza doğru çaktık. Evet gençler, Mergen yaklaşık bir hafta önce YouTube'a geri döndü. Galiba yüzde yüz eskiler tekrardan geri dönmeye başlayacak gibi duruyor olabilir. Hiç bilemeyeceğim. Ekran seslerini koymuşumdur. Sizler de kanala bakmak isterseniz falan hepsini direkt araştırabilirsiniz. Ben şimdi linkini koymayayım. Siz direkt yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Kesinlikle bakabilirsiniz. Hemen bu arada bu adamları da elemek istiyorum. Hem tabii bir gap'imizi yiyelim. Köşeye aldılar. Annemiz eksik. Tamam, şöyle bir ateş direncini bastım. Tamam. Tamam, seni de eleyelim bakalım. Eledik. Sende bir şeyler var. Zaten anca bana dalıyorsunuz. Aha, bir de bana dalmaktan sadece vazgeçtiniz. Tamamdır gençler. Şu adamı bir güzel eleyeceğiz ikisini de. Tamamdır. Gel bakalım. Kısaca konu bundan ibaretti gençler. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olup videoyu da kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde sevinirim. Dediğim gibi gençler, hem emin karşılığı var mı diyorum. Ve adam ölmemiş. O zaman kendinize bakın. Hoşça kalın. Sadece kalın. Ve bay bay gençler.